Yok, aynı mı?
Merhaba gençler, hoş geldiniz. Ne oldu lan ya? Biz bir kısmı öbür tarafta mı kaldı?
Atsırda bağırınca başkanım.
Ha? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Nasıl gidiyor?
Allah Allah razı olsun başkanım.
Şükürler olsun. Dirilişe desteğe geldik.
Takım endeksiyiz başkanım.
Allah razı olsun.
O iyi olursa biz de iyiyiz.
Ha?
Takım iyiyse biz de iyiyiz başkanım.
İyi olacak, iyi olsun diye hep beraber uğraşıyoruz. Bu işler birlik beraberlikten olur yani. Başka türlü de ayağa kalkmaz. <clears throat> Bu anlamda taraftarların da kombine bilet alması, hani kulübüne destek vermesi iyi bir olay, iyi bir gelişme. İşte biliyorsunuz yıllardır hiç kombine satılmamış. Özellikle P T T Ligi'nde, Süper Lig'in son o dönemlerinde hiç kombine satılmamış. En cafcaflı döneminde yedi yüz satılmış. Şu an e, sizlerle birlikte yani on binin üzerinde gidiyor.
İnşallah.
İnşallah. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, hedef yirmi bin. Buradan bir kombine aldık deyip de gitmeyin yani ha. Hemen eşinize, dostunuza onları da ayarlayın. Onları da getirin, onlara da kombine bilet verelim. Yani zaten yirmi bini geçtikten sonra kimsenin diyecek bir şey de kalmaz. Belki de Türkiye'de değil de belki de bir numaraya biz otururuz.
Kalanlar çatlatsın başkanım.
Şu an itibariyle bakın arkadaşlar, ne ikinci ligde ne P T T birinci ligde ne de Süper Lig'in belki ikisi üçünü çıkalım.
İnşallah. İnşallah.
Onun haricinde on bin rakamını bulan yok. Yani on bin rakamını bulan daha bir kulüp yok. Bu da nedir? Bu da Ankaragücü'nün büyüklüğüdür. Böyle kulübünüze sahip çıkın. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Kısa sürede Ankaragücü Spor Kulübü Süper Lig'e çıkacak.
İnşallah.
İnşallah. Tabii geçmişte olan eksiklikleri, hataları da yapmamamız lazım. Bak daha bir kere benim başkanlık dönemimde daha bir kere biz taraftarlarımızla birlikte maç seyredemedik. Anlatabiliyor muyum? Yani oyuna gelmememiz lazım. İçerimize sıçan şey edenleri de ayıtlamamız lazım.
Açın orayı.
Başkanım Ali abi.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Tekin abi de bu tribünün çok eskilerindendir başkanım. Hoş.
Belli oluyor eski oldu. Saçları
<laughs>
Sen de hoş geldin. Hamdolsun, hamdolsun. Şükürler olsun.
Hoş geldiniz abi tekrar.
İyi oldu. Zamanlama güzel. otuz Ağustos. Yarın da zaten Ee, bizim yüz dördüncü yıl dönümümüz iyi oldu yani. İnşallah Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle.
İnşallah. Transfer yasağı konusunda düşünceniz.
Buna hiç konuşmayın şimdi. Konuştukça fiyat uçar gider alıcı.
Öyle mi? Tamam. Yok hani öyle bir duyumlar alıyoruz da.
Yani şimdi siz bu işleri bize bırakın. Sizin burada yapmış olduğunuz büyük bir olay. Niye? Yıllardır yap, yapılmamış işi beceriyorsunuz. Yani yıllardır taraftarlar böyle toplanıp da kulübünü desteklemek için kombine bilet almadı. Biz görmedik yani.
Evet.
E şu gün itibariyle de on bini geçtik gidiyoruz.
Maşallah.
Sayenizde inşallah yani. Bu, bu rakam yirmi bini bulacak. Biz bırakmıyoruz işin peşini. Sizler de bırakmayın. Zaten onu da ispat ediyorsunuz. Bugün burada olmanız, özellikle Gecekondu, yani en köklü taraftar grubu Ankaragücü'nün. Gecekondu'nun böyle bir olayın içerisinde olması, destek vermesi, omuz vermesi, o da ayrı bir sevinç bizim için, mutluluk. Yani bu iş birlik beraberlikle olacak. Allah'ın izniyle diyorum.
İnşallah.
Allah'ın izniyle hani biz bu kulübü kurtaracağız. Sizlerle birlikte kulübümüzün yeri neresi? Süper Lig. Neyle belli? Bu her şeyle belli. Taraftarın sayısıyla belli. Yapılan işlerle belli. Sattığımız kombinelerle belli. Öyle değil mi? Var mı hiç? Duydunuz mu yani? Kaç tane kulüp var on bini geçmiş?
Bir tane yok.
Yani varsa belki Galatasaray, Fenerbahçe belki.
Ya da bu durumda tabii durumumuz da belli ortada.
Hani
Hani bu durumda
ikinci ligdeyiz. Ama ben inanıyorum ki hep beraber, birlik beraberlik içerisinde tek yumruk, tek vücut olduğumuz sürece biz bu işleri aşarız.
olabilecek miyiz ki peki?
Oluruz Allah'ın izniyle. Hiç.
İnşallah.
Bizim bir tek amacımız var. Ankaragücü'nü hak ettiği yere getirmek. Onun haricinde hiç kimsenin bir beklentisi yok. Anlatabiliyor muyum? Ha burada şunu yapmamız lazım. Yani daha dikkatli olmamız lazım. Niye biz sizinle beraber hiç maç seyretmiyoruz? Niye yani biz taraftarlarımızın, futbolcularımız, idarecilerimiz, taraftarların desteğini arkasında hissetmedik? Bu da neyle olur? Bu da şeyde olur, statta olur. Ama maalesef biliyorsun hani, hani kaç aydır
Karma karışık bir, karma karışık bir ortamın içindeyiz. Allah yardımcınız olsun.
yani bunlar hep beraber bir araya geleceğiz. O ortamları da düzelteceğiz. Anlatabiliyor muyum? Yani oturacağız, konuşacağız. Ne yapabiliriz? Yani eksik işimiz kalmasın.
Su daha ver.
Oraları da düzeltelim. Herkes kendi ekibine sahip çıksın. Yani neticesinde coşkulu bir şekilde bir maç seyredelim on dokuz Mayıs'ta. Anlatabiliyor muyum? Yani hem paramız gidiyor cebimizden, hem taraftarlarla buluşamıyoruz. Yani biz hiç buluşamadık. Ya başkan olduğum müddetçe hiç olmadı yani. E şimdi dört tane daha eksiğimiz var. Dört, dört maçı da seyircisiz oynayacağız. İşte bayanlarla geldik. Onlardan olmayacak bir şey. Tarih yazmaz.
Onlarda da ceza yok.
Hem Hem iki maç ceza hem seksen bin lira. seksen bin lira rakam çok büyük rakam arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi seksen bin lira için senin bin tane kombine satman lazım. Böyle de bir durum var. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İyi oldu. Anlamlı bir günde geldiniz. Kapı her zaman açık sizlere arkadaşlar. Bundan sonra da desteğinizi bekliyoruz. Yani kombineleri alacaksınız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bizim burada bayağı alan arkadaşımız da var başkanım.
Ne?
Kombine alan arkadaşımız da var.
Var değil mi? Yani onlar elini çabuk <laughs> olur olmaz diyor.
Burada bir kardeşimiz o organizeyi yaptı. Hani biz aslında gelenler söyledik alırsın diye. Sonradan gündeme düşünce bize dedik hani abi böyle bir şey olmuş. Hep beraber gidelim. Elinden gelen arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar bir icraata başlayalım.
Tabii tabii.
Hadi gelin. Gel hadi gelin. İşte ne?